İşte gördüğünüz gibi bitkiler tamamen soğuk vurmuş durumda. Bunların şimdi yeşil durduğuna bakmayın. Ee, bunlar birkaç gün sonra kuruyup gazel olacak. Dün akşam e, Afyon Sandıklı bölgesinde sıcaklıklar eksi üç, eksi beş dereceye kadar düştü. Soğuklar, e, don, kırağı oluştu. Kırağı e, patatesleri, meyveleri, ondan sonra sebze fidelerini hepsini vurdu. E, yüzde elli verim kaybı olur. İki, bu verim kaybını yüzde elliye bile ekart edip tamamlayabilmemiz için ekstra gübre, ekstra sulama, ilaç vermemiz lazım ki ekstra masraf binsin yani.
Ekstra maliyet.
Ee, tabii ekstra maliyet oldu ki bir de yarı maliyeti yakalaya, yani yarı e, ürünün yüzde yüz kapasitesi gitti zaten. Verim alma şansımız hiç yok. Yarıya bile gelebilmemiz için bunları ekstra masraflarla getirebiliriz artık. Buradan yetkililere sesleniyorum. E, gereği yapılsın. Biz çok zarardayız. Dolayısıyla çiftçi yani bu yılda hüsran, görünen o. E, yıllardır zaten zarar etmekteyiz. Yıllardır doğru dürüst para kazanamadık.